Buna göre Osmanlı idarecilerinin savaşa dahil olmak istemelerinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Birinci Dünya Savaşı başladığı zaman İttihat ve Terakki Fırkası'nın üyeleri ilk olarak İtilaf devletlerinden İngiltere, Fransa ve Rusya ittifak teklifinde bulunmuşlardır. Bu girişimlerden bir netice alınamaması üzerine İttihatçılar İttifak devletlerinden Almanya ile uzlaşma yoluna gitmiştir. Şimdi o zaman burada ne etkili olabilir arkadaşlar? Buna bir bakalım. Şimdi Rusya'nın güneyme politikasına set çekilmek istenmesi. Evet, Osmanlı Devleti arkadaşlar bakın bizim gözden kaçırdığımız bir şey var. Rusların sürekli boğazlara ve ardından sıcak denizlere yani Akdeniz'e inme politikası var. Şimdi bu güneye inme politikasını ben neyle engellerim ya? Ben bunu Rusya'nın ya da İngiltere'nin ya da Fransa'nın bize savaş açmasını engelleyerek, onlar ittifak yaparsam bunu engellerim. Olamıyor muyum? O zaman başka bir devletle yine ittifak yapayım ki yine bir güç elde edeyim. Bu var. O zaman dünyanın yükselen gücü Amerika'nın yanında, evet şu an A B D'nin yanında yer alınması isteği olmaz. Amerika'nın daha savaşa girip girmediği bu dönemde belli değil ki girmemişti arkadaşlar. O yüzden Osmanlı bunu bilmeyeceği için olmayacak. Osmanlı toprakları paylaşılmak istendiğinin farkında olunması, bu da etkili olacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti şunu, yani yöneticiler şunu görecekler. Ya biz aslında parçalanması istenen bir devletiz. Bizden toprak koparılması isteniyor. O, o zaman büyük, büyük bir Avrupa Savaşı da çıktı. Bunun da içerisinde yer alarak bunu hiç değilse erteleyebilirim, engelleyebilirim. Bu tarz düşünceler olacak. Cevabımız o yüzden C şıkkı olacak. Bu bilgi doğrultusunda Osmanlı Devleti'nin girişimlerinden hangilerine başvurduğu söylenemez diye soruluyor. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Bakın ilk zamanlarda tarafsızlığını ilan ediyor. Şimdi tarafsızlık ilan eden bir devlet var karşımızda. Tarafsızlığını ilan eden boğazları kapatabilir. Buna başvurabilir bu yönteme. Çünkü ben tarafsızım, beni ilgilendirmeyen bir savaş var. Kapatıyorum boğazlarımı, ne olur ne olmaz. Bir tarafa çekilirim yani. Dikkat. Üçüncü öncüle bakalım. İttifak arayışında bulunulması olur mu? Arkadaşım bak, Osmanlı Devleti tarafsız ama bir yandan da ittifak arar. Niye? Ya ne olur ne olmaz, bu savaşa girersem kimin tarafında yer alayım, ne yapayım, bunları düşünürler. Ama tarafsızım. Ya hemen kime cihat, cihat ilan edeceğim? Tarafsızım. Müslümanların halife var, lideri değil mi? Yani o şey mi diyecek? Ayaklanın. Kime karşı? Dur bir savaşa girelim ondan sonra söyleriz mi diyeceğiz? Olmaz ki. O yüzden tarafsızlığın ilan edildiği bir yerde cihat ilanı henüz olmaz. Bir tarafta savaşa girersiniz, ondan sonra cihat ilan edilecek. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki, yani B şıkkı olacak. Bir tarihçi bakın bir basın yayın organı ile ilgili bilgi veriyor. Buna göre hangi yayın organından bahsetmiştir diye soruluyor. Arkadaşım Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı Devleti görsel propagandaya çok önem veriyor. En başarılı araçlardan birisi de bu basın yayın faaliyetinde Osmanlı Devleti ne yapmış? Düşmanı ötekileştiren, onu canavarmışçasına gösteren bir söylem kullanmamış. Yerine Osmanlı askerlerinin kahramanlıklarını, ve olumlu yönlerini yücelten bir söylem kullanıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şeydir. Şimdi burada da Osmanlı Devleti'nin çıkarttığı, bakın bu savaş zamanındaki harp mecmuası olacak. Harp savaş demek biliyorsunuz. Harp mecmuasını çıkaracak. Buradakiler Osmanlı'nın önceki dönemlerde çıkarılan kimisi resmi, kimi yarı resmi gazeteleri. Tamam mı? Bunları daha çok edebiyat dersinden daha çok bilirsiniz ama ben burada tarihsel anlamda şuna dikkat edeceğim. Ceride-i Resmiye, yani resmi gazete arkadaşlar. Burada devletin çıkarttığı kanunlar, yapılan yenilikler vesaire burada halka, kamuoyuna bildirmek, memurlara bildirmek ve dediğim gibi kamuoyu genel olarak söyleyelim, onlara bildirmek için yapılıyor. Ama Harp Mecmuası dediğimiz gibi Atatürk'ün de çıktığı bir gazete bu dergi. Yani onlar orada kapağı resmi basılıyor, daha çok tanınıyor. Orada Osmanlı askerin aslında ne kadar iyi şartlarda çalıştığı ya da mücadele ettiği de anlatılmak istiyor. Bir propaganda var. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Yukarıdaki tabloda numaralandırılmış yerlere getirilmesi gereken devletler soruluyor arkadaşlar. Bakın, Birinci Dünya Savaşı sırasında taraf değiştiren devlet, hemen hemen bunda kimse yanlış yapmıyordur diye düşünüyorum. İtalya arkadaşlar taraf değiştiriyor. Öncelikle ittifak devletlerinde ama itilaf devletlerinin bazı toprakları vaat etmesi ki özellikle Anadolu ve çevresinde toprak vaat edince İtalya taraf değiştiriyor arkadaşlar. Şimdi savaş sırasında rejim değişikliği yaşayan da Çanakkale cephesinden dolayı kendisine yardım gitmeyince kuzeye Rusya'da bir değişiklik yaşanıyor. Çanakkale Savaşı bak ne kadar önemli ki arkadaşlar. Çanakkale zaferini Osmanlı kazanınca ittifak bloğuna Bulgaristan dahil oluyor. Dolayısıyla cevabımız da burada değişik oluyor. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı sırasında aşağıdaki gelişmelerinden hangisiyle iç güvenliği sağlamak ve cephelerdeki Türk askerinin güvenliğini artırmak için Ermenileri zorunlu göçe tabi tutmuştur? Arkadaşım bak biraz eskilere gidelim. Şimdi göç ettirmek nedir o? Hicrettir değil mi? İslam tarihinde de var. Hicret. Hicret edilmesi göç etmek demek. Şimdi bu kelimeler arkadaşlar H C R'yi bir alın. Burada da ekstra hicret ettirmeye de tehcir denir arkadaşlar. Tehcir. Burada da bakıyorum tehcir kanununu görüyorum. Bak tekalifi milliye, milliye milli emirler, milli yükümlülük emirleri daha doğrusu. Bu milli mücadele döneminde buna var. Bunu daha sonra göreceğiz. Tevhid-i tedrisat eğitimle alakalı. Teşkilat-ı Esasiye bir anayasa. Nisab-ı müzakere de T B M M açıldığında ileride göreceğim arkadaşlar onu sizinle. T B M M açıldığında acaba nasıl kanunlar görüşülecek, nasıl işleyiş olacak onunla ilgili. Ama bu Birinci Dünya Savaşı sırasında arkadaşlar tehcir kanunu çıkarılıyor. Ermenilerin zorunlu göç ettirilmesi kanunu diye geçiyor. Yani bir H C R hicretleri, göç olayları var. Cevap o yüzden E şıkkı. Öğrencilerin verdiği bu cevaplardan hangileri yanlıştır diye soruluyor arkadaşım. Kafkas cephesi konusunu işleyecek olan Mustafa öğretmen öğrencilerine Kafkas cephesi denilince aklınıza ne geliyor demiş. Öğrenciler de bakalım neler söylemiş.
Ruslar ve Ermenilerle mücadele edilmiştir. Arkadaşlar doğru. Kafkas cephesi Kars, Ardahan, Batum etrafında gerçekleşecek. Osmanlı Devleti'nin kaybettiği yerleri geri alma umudunu taşıdığı bir cephe ve bu cephede Ruslar ve onlarla yardım eden Ermeni çeteleriyle mücadele ediliyor. Ve Sarıkamış faciası maalesef bu cephede yaşanıyor arkadaşlar. Birçok askerimiz savaşmış, şehit olmuş. Bir kısmı ise arkadaşlar maalesef donarak şehit olmuş. Onu da bilelim. Bu da yine bu cephede, Kafkas cephesinde. Mustafa Kemal'in yine mücadele ettiği cepheler arasında mı? Evet arkadaşlar, Atatürk önce Çanakkale cephesinde, daha sonra Kafkas cephesinde ve en sonunda da Suriye-Filistin cephesinde mücadele etmiş. Ama unutmayın bunu arkadaşlar. Kafkas cephesinden sonra da bir Almanya gezisi var. Yurt dışına gidiyor Vahdettin'le. Tamam mı? Unutmayın. Orada veliahtır Vahdettin henüz. Vilayat-ı Sitte adı verilen şehirlerin Ruslardan geri alınması demiş. Arkadaşlar şimdi Vilayat-ı Sitte. Şimdi şurayı biraz temizleyeyim. Arkadaşlar Sitte altı demektir. altı il, altı vilayat, vilayet, valilik bölgesi. Sivas, Diyarbakır, Van, Bitlis, Erzurum, Elazığ arkadaşlar. Bu dört yer. Hatta bunun şifrelemesi vardı. Best arkadaşlar Van deniyordu, tamam mı? İşte Bitlis, Elazığ, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Van. Şimdi bu bölgelerle ilgili Mustafa Kemal buraları mı geri almayı hedeflemiş? Buraların hepsi elimizden çıkmamıştı ki. Kafkas cephesinin en büyük açılma nedeni Kars, Ardahan, Batum arkadaşlar. Genelde budur. Tamam mı? Ve bu bilgi o yüzden yanlış olacaktır. Cevabımız bu yüzden B şıkkı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imparatorluklarından hangileri dağılmıştır diye soruluyor. Arkadaşlar evet, en büyük sonuçlar arasında Birinci Dünya Savaşı'nın imparatorlukların dağılması var. Osmanlı İmparatorluğu dağılıyor. Yerine birçok ulus devlet kuruluyor. Rusya keza öyle dağılıp birçok devlet kuruluyor ve aynı şekilde Avusturya Macaristan'da. Bakın bu devletlerin dağılması, imparatorlukların dağılması Birinci Dünya Savaşı sonrasında dediğim gibi ulus devlet kurulmasını artırıyor. Yani aslında buradan şeye de bağlantı kurabiliriz. Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden biri de Fransız İhtilali ve onun getirdiği akımlar değil miydi? Bakın etkisini gösterdi. İmparatorluklar dağıldı arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti'nin Kanal cephesinde başarısız olması üzerine İngilizlerin karşı taarruzlarıyla açılan cephe soruluyor arkadaşlar. Şimdi Kanal cephesi dediğimiz yer Mısır'da arkadaşlarım. Neresi burası? Hocam Süveyş kanalı arkadaşlar. Süveyş kanalında yenilince evet kuzeye doğru çıkıyorlar. Nereye gelecekler arkadaşlar? Suriye bölgesine gelecekler. Suriye cephesi, Filistin cephesi açılacak. Bu yüzden cevabımız da D şıkkı olacak. Osmanlı Devleti müttefiklerine yardım götürdüğü cephelerde devletlerinden hangileriyle mücadele etmiştir diye soruluyor.
Arkadaşım Fransa'yla, Rusya'yla, Romanya'yla hep bu cephelerde mücadele etmiştir. Neydi o cephelerimiz? Galiçya cephesi. Tamam mı? Makedonya cephesi, özellikle Sırplara burada destek için geliyor. İtilaf devletleri, onlarla mücadele var. Yine Romanya cephesi var arkadaşlar. Burada hep bu devletlerle hem ittifak devletleriyle hem de bazen Ruslarla ağırlıklı olarak mücadele ediliyor. Avusturya'ya da destek veriyoruz. Unutmayalım. Cevabımız bu cephelerin hepsinde arkadaşlar mücadele edilen devletler E şıkkı oluyor. Bu telgrafın Osmanlı Devleti'nin hangi cephede mücadele etmesi üzerine gönderildiği söylenebilir diye soruluyor. Kolordu Komutanı Esat Paşa, Osmanlı'nın dikkat arkadaş kazandığı zafer diyor bak. Bu bir. İki. Cevat Paşa'ya göndermiş. Esat Paşa, Cevat Paşa. Dünkü başarısından dolayı Boğaz'ın, Boğaz dedi, şanlı müdafasını büyük bir kıvançla Kolordu adına kutlar ve gönderilen fedakarlıklarını, gösterilen fedakarlıklarını överek daha pek çok başarıya erişmesini Allah'tan niyaz ederim diyor. Arkadaşlar şimdi Esat Paşa, Cevat Paşa bunlar Çanakkale Zaferi'nin önemli paşa komutanları ve Boğaz dedi zaten, Boğaz'ın alınması var. Şimdi kazandığı zafer deyince zaten Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar burada ya Kafkas'ta bir başarı elde etmişizdir. Pardon, Irak'ta yani Kutülamare ya da burada Çanakkale'dir. E burada Boğaz dediğine göre zaten zaten alacağımız cevap belli de hani ekstra ipuçlarını söylemek istedim size. Cevabımız bu yüzden C şıkkı olacak. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı topraklarını gizli antlaşmalarla paylaşan güçler arasında devletlerinden hangileri yer almamıştır? Evet, birçok devlet arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı topraklarını gizli antlaşmalarla paylaşıyor. Rusya bunlardan bir tanesi. Özellikle Doğu Karadeniz'de ve Boğazlar'da kendisine yerler veriliyor. İngiltere ise Osmanlı Devleti'ne ait özellikle Orta Doğu topraklarını kendisine almak istiyor. Yunanistan'a arkadaşlar herhangi bir pay verilmiyor. Buna rağmen İtalya'dan İzmir ve çevresi alınacak. Yunanistan'a Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra verilecek. Ama bakın Birinci Dünya Savaşı sırasında değil sonrasında. Dolayısıyla bu paylaştırılan güçler arasında Yunanistan arkadaşlarım yer alamaz. Birinci Dünya Savaşı sırasındaki Osmanlı Devleti ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Arkadaşlar ilan edilen cihat amacına ulaşmamıştır. Yani hiç olmadı, hiç katılım olmadı diyemeyiz ama hani istenilen amaç vardı ya, Fransızların ve İngilizlerin sömürgelerindeki Müslümanların orada zor durumda bırakması bu devletleri olmadı arkadaşlar. Tamam mı? Evet, Osmanlı ordusunda Alman subaylar görev yapıyor. Evet, Almanlardan destek alınıyor. Bu anlamda subaylar geliyor bizim cephelerimizde. bin dokuz yüz on beşte de Sevk ve İskan Kanunu dediğimiz arkadaşlar Tehcir Kanunu, yani Ermenilerin sevki ve yerleştirilmesi başka bir Osmanlı toprağına. Dolayısıyla bunların hepsi Osmanlı Devleti ile ilgili Birinci Dünya Savaşı'nda söylenebilir. Böyle bir durumun yaşanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Evet, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede mücadele etmiştir. Öyle ki Osmanlı ordusu Birinci Dünya Savaşı sırasında Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'da savaşmıştır. Niye? Kaybedilen yerleri geri almak istiyorum. Ben niye Avrupa'da savaşırım?
Evet, kaybettiğim yerler var. Ben niye Kuzey Afrika'da savaşırım? Trablusgarp'ı geri alabilirim ya da Mısır'ı. Tamam mı? Asya'da niye savaşırım? Yine kaybettiğim yerler var. Arkadaşlar Kars, Ardahan, Batum başka yerde mi? Asya'da gibi. Müttefik devletlere yardım götürmek için Avrupa'da mücadele ederim. Galiçya, Romanya, Makedonya cepheleri. Topraklarımı itilaf devletlerine karşı korumak için buralarda cepheler açmışımdır. Değil mi? Bu da var. Askeri açıdan güçlü olduğum için mi? Bir dakika. Askeri açıdan güçlü olduğum için değil arkadaşlar. Çok amacım var. Çok geniş topraklarım var. O yüzden ne yaparım? Birçok cephede savaşırım. D'yi bir almayalım, bir dursun. Sömürge altındaki bazı İslam memleketlerini kurtarmak. Evet. Sömürge altında birçok Müslüman toprağı var. Orayı kurtarmak istiyoruz. Mısır İngiliz sömürgesinde, Trablusgarp İtalyan sömürgesinde, Cezayir. Henüz tabi oralara gidemedik ama Mısır işteyse bunun ilk ayağıydı arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olur.